Merhaba, Eskişehir Otokoç Fiat'tan satış danışmanı Altan ben. Bugün sizlere iki bin yirmi üç model Doblo Cargo Maxi model aracımızı tanıtacağız. Aracımız bir beş Blue H D I motora sahip olup yüz beygir güç üretmekte ve iki yüz elli Newton metre tork sunmaktadır. Halojen farlar, siyah renk yan aynalar, siyah ön tampon. Ayrıca aracımızda yüz seksen derece iki yana açılır camsız arka kapılar mevcuttur. Yük bölümü zemin kaplaması. Şimdi sizlere Magic Cargo özelliği nasıl kullanılır bunu göstereceğiz. Öncelikle bu kısımdaki plakayı indiriyoruz. Sonrasında yolcu koltuğundaki ipi yukarı çekip serbest bırakıyoruz. Bu şekilde bagaja sığmayan yüklerinizi ön koltuğa kadar uzatabilirsiniz. Sürücü koltuğunun yanında iki adet yolcu koltuğu bulunmaktadır. Aracımızda sekiz inç dokunmatik tablet ekran vardır. Tablet ekrana Apple CarPlay ve Android Auto ile kablosuz bir şekilde bağlanabilirsiniz. Elektronik park freni mevcuttur. Aracımız saklama alanı açısından oldukça zengindir. Yolcu koltuğunun karşısında, direksiyonun yukarısında ve aracın birçok bölümünde saklama alanı mevcuttur. Aracımızda Plus pakete dahil olmak üzere park sensörü ve geri görüş kamerası mevcuttur. Araç hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri Eskişehir Otokoç Fiat şubemize bekleriz. Bizleri Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.